öyle bir şey yok. Allah razı olsun. Ben zaten sizin adınıza e, Kasım Bey ben sizin adınıza zaten söyledim. Asla öyle bir şey yapmazlar dedim. Sağ olun. Sağ olun. Ali Bey zaten arkadaşlar da bahsettiler. Çok sitayişle bahsetmişsiniz. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum ben. Rica evet. ederim. Ne demek? Size garanti Siz daha fazlasını derdi. hak ediyorsunuz. Çünkü ilkeli bir insansınız. Virüs bir insansınız, çok orada çok sevilen, sayılan bir insansınız. Çok, çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. E, sayın Vekilim ben bir soru Tabii sorayım. Tabii buyurun Şaban. Sayın Vekilim buyurun. iyi akşamlar, merhaba. İyi akşamlar, Şaban Bey siz misiniz? Ben evet, merhabalar. Evet, İyiyemiyorum da sesten evet. Teşekkür ederim. Ee, İspanyol saymaz bu haberi, bu yazıyı e, yazan iki, iki gün oldu. Galiba yani, ilk ondan e, duyulmuş herhalde, evet. E, hani neden yalanlamadınız? Bu saate kadar Yo, Ben İsmail Bey'le dün konuştum. İsmail Bey beni aramış gece geç vakitte. Ben tabii cevap veremedim. Telefonum şarjıdaydı. Biraz Kim aramış? Alamıştım. Kim aramış dediniz çok özür İsmail. İsmail Bey gece ha, beni aramış. aramış. Mı? Ben ertesi gün dönüş yaptım İsmail Bey'e. İsmail Bey'e Bey e söyledim böyle bir şeyin olmadığını, kesinlikle olmadığını. Ben söyledim kendisine. Anladım. Hmm. E, yani, yani ben o 8-9 kişi neye göre tespit edilmiş, benim ismim niye orada geçmiş İnanın ben anlamakta zorluk çekiyorum. Hani biri mi bahsetti, biri mi söyledi? İlla ki yani, bir kaynağı vardır bunun yani. Sayın Fakı Baba Fakı galiba. Baba diye biliyoruz. Sayın Fakı Biz... Baba diyebiliyoruz. Fakı Baba 8-9 isim mi saymış bilmiyorum ben. Hayır, Hayır. Yani. O, rahatsız olduğunuzu istifa edebileceğinizi. Şimdi İsmail yani, Sermas 8-9 isim, isim konu. var diyor. Mehmet Kasım Bey. İsmail Sermas 8-9 isim, isim, isim var deniliyor. Kasım tek gayet tek gayet isim gayet saymıyor. Şimdi bu işte neye göre deniyor ben bunu bir kere izah edilmesi lazım. Şimdi bakın rahatsızlık ayrı bir şey. istifa ayrı bir şey. Başka partiye geçmek bambaşka bir şey. Yani Peki rahatsızlığınız iyi... var mı? Mesela az önce Latif Şimşek sizinle ilgili bir iddia da sorabilirim değil mi Latif Bey? Ee, Mehmet Kasım Gülpınar birkaç ay önce istifa etmek istedi hı hı, ve Sayın hı. Cumhurbaşkanı ile görüştükten sonra vazgeçti dedi. Bu hı hı. iddia için ya da bu bilgi için ne dersiniz? Şimdi tabii kısmen doğru şunu söyleyeceğim. Ee, konuşmamız şu minvalde ee, ben şunu belirtmek istedim Tabii ki öncelikle. Benim kesinlikle herhangi bir makamda mevkide gözüm yok. Eğer bir e, konuya müdahil olmak istiyorsak, eğer bir rahatsızlığı e, biz iletmek istiyorsak bu samimiyetimi göstermek babında şunu söyledim ben sözel olarak. Bu tamam kesinlikle sözel boyutta kaldı. Hiçbir zaman resmi bir işleme geçmedi. Ben milletvekilliğini dahi bırakmaya hazırım. Samimiyetime inanılsın diye. Ben sadece söylediğim budur yaptığımız işlem bu kadardır. Onun haricinde hiçbir şekilde resmiyete binmemişler... Bunu kime söylediniz? Ee, Kasım Bunu Bey, ...Pınar hanım izin verir misiniz? gerek yok. Cumhurbaşkanımız değil. Bu Cumhurbaşkanımız evet. değil. anladım. Üst yönetimi, parti üst yönetimine ee, yani bu tabii bir şey. Ben sadece samimiyetimi göstermek ben... adına her an milletvekilliğini dahi bırakmaya hazırım ki o konuda ben hakikaten samimiyim. Hiçbir şekilde milletvekilliği falan benim öyle bir beklentim yok. Zaten uzun yıllardır parlamentodayız. Babadan oğula bugüne kadar yıllardır siyaset yapıyoruz. Ama başka bir partiye geçmek bizim kitabımıza yazmaz. Böyle bir şey olmaz. Benim babam Anavatan Partisi'ndeydi. Anavatan evet. Partisi tabelayı indirmeyene kadar AK Parti'ye geçmedi. Çünkü biz atadan dededen böyle gördük. Bize vefa önemlidir. Ben yani öyle bir parti falan değişikliği öyle bir şey mümkün değil. Ama milletvekilliğini bırakabilirim. Hiç problem değil. Ben aynı zamanda MKYK üyesiyim. Ben partimin yanındayım her zaman. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın da yanındayım. O konuda hiç kimsenin tereddütü olmasın. Bence bu konuyu artık kapatmak lazım. Yani, yani Sayın Vekilim, lazım. milletvekili evet. milletvekillerini bırakabilir derken bir şey ben bir şey, şey söyleyebilir miyim? Milletvekillerini bırakabilirim bu, derken şey kulis bilyesini... aday olmama aday olmayacak mısınız? Onu mu anlayalım? E, yani onu zaman gösterecek. Yani benim e, Gönlümden geçeni sorarsanız gerçekten aday olmamak. Yani bu e, ailemin de talebi bu yönde. E, çünkü hakikaten yorucu bir iş. Hele bizim oralarda milletvekilliği yapmak çok yorucu. Hı hı. E, çok bunaltıcı bir durum. E, yani sağlık açısından da maddi manevi her açıdan bir yük aslında baktığınızda. Biraz artık, e, arkadan gelenlere de yer açmak lazım diye düşünürüm. Ama tabii ihtiyaç olursa zaman ne gösterir onu ben bilemem. Benim kendi e, şahsi talebim tabii ki önceki öncelikle arzum e, milletvekili olmamak. Yani çok da önemli değil milletvekili olmak. Evet teşekkürler. Belki ilk defa olmak isteyenler için Peki, tabii ki e, güzel şerefli bir görev ama e, artık benim dördüncü dönem oldu. Dört dönemdir parlamentodayım. E, bakalım zaman ne gösterecek her şey. E, önümüzdeki zamanda. Beydiniz? belli olur. Bir şey soracak zannediyorum. Buyurun. Evet ben bir şey söylemek istiyorum. Kasım Bey biraz önce ben söyledim hani geçmişte böyle bir sıkıntı yaşandığını zaten siz de kendiniz söylediniz. Ben şunu sormak istiyorum. Yani siyaset yapmaya devam ederseniz ben şunu anladım. Eğer siyaset yapmaya karar verirsem bu AK Parti olur. Tabii Yoksa Tabii. aday olmazsam da siyaseti bırakırsam da başka bir partide olmam mı diyorsunuz? Tabii kesinlikle ben başka bir partiye o yakışmaz yani bizim aileye yakışmaz. Bizim arkamızda çünkü bir kitle var. Biz ben onu yapamam yani mümkün değil. Peki. Hı hı. Mehmet evet. Kasım Gülpınar çok teşekkür ediyoruz. Ee, vekilim, noktayı koyduk. Kayınvekilim hayırlı akşamlar diliyorum hayırlı sizin. akşamlar. Yani inşallah bu Sizin adınıza vardır. sizin adınıza zaten ben söylemiştim sizin bu söylediklerinizi. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. İnşallah gündemden düşer artık bu tartışma yani. Artık son e, noktayı pek. son noktayı Atla. ekranlarımızda koydunuz TV yüz koydunuz. Yani Cevap cevap anlamında da şunu söyleyeyim benim e, bakın hiç Facebook'um hiçbir zaman olmadı. Yaklaşık 4 senedir de Twitter'ım vardı. Onu da kapattım 4 senedir Twitter'da kullanmıyorum. Yani cevap vereceğim fazla bir mecra da yoktu. Aslında bu bir fırsat oldu. Yani onun için de size teşekkür ediyorum. Bu fırsatı sağladığınız. Biz teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler tamam. İyi akşamlar. Mehmet Kasım Kaspiınar kesinlikle sağ. istifa etmeyeceğim dedi. TV100 ekranlarına yaptığı açıklamayı Orhan Atalay da aynı şekilde. Ancak bir sonraki dönemde gönlümden de geçmiyor. Adayda olmak istemiyorum. Yeter. Dört dönem adaylık yaptım dedi. Twitter'ımda yok, sosyal medyamda yok aracılık ettiğiniz için teşekkür ederiz dedi biz teşekkür ediyoruz artık noktayı koyduk Ama bir, bu yok konuda. Bir, bir milletvekili Koyamadık. yok bir milletvekili kaldı şimdi Ali Bey <gülüyor> Mücahit aynı <Mücahit gülüyor> <aracı> şey <da. gülüyor>